KANRASAN geri döndü. Arkadaşlar selam, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CraftRise'da Bed Wars oynuyoruz. Kanala beş aydır video atmamam, atmamamın sebebi bilgisayarımın olmamasıydı. Ve şu an yeni bilgisayar aldım ve tekrardan YouTube'a geri geldim. İnşallah güzel videolarla devam edeceğim. Arkadaşlar artık sürekli video atmak istiyorum. İnşallah sürekli video atacağım. Sadece Bed Wars değil, Minecraft veya başka oyunlar. Taş kılıç çalmış. Oğlum Allah, çok kötü oldu bu. Hayır. Arkadaşlar direkt yeni bilgisayar aldım. Direkt sıfır. Her şeyi bilgisayar topla düzdüm. Direkt her şeyi, yani her şeyi baştan aldım. Değişmeyen eski masum. Ulan vuramadım. Kırdı. Bravo sana. Blok koysana abi. O yedi. Hayır yeme ya. Yedik Apple yedi, oynamıyorum. Evet arkadaşlar, ezan okunuyordu. Ee, onu bekledim. Hem de ikinci parta geçmiş olduk. Of. Oh. Ya ben oynamıyorum ya. Yitir ya git. Yok. Kullanıcı arayüzünü büyüğü aldım. Bakalım daha nasıl, böyle nasıl oynayacağım da chat kocaman. Geliyorum. Bu da geri. Oğlum benim yan taraf yokmuş ki. Versenize yani direkt. Yani video çekme ya, video demek bırakacağım. Ben de seni görmedim. Nereye kaçıyor? O yedi yedi. Şaka mı? Tamam. <laughs> Lan set çekmedim. Set çekmeden demir kılıç aldım ya. Minecraft çekten gelecek. Başka oyunlara gelebilir isteyenler varsa. Ananın ananın. Bak geliyor. Hop. Ah be, uçtu. Dönüp vuracağım mı, ne yapacağım? Gel. Kendini şey yaptı. Blokladı. Ah, beni de blokladı. Aga base'ine kaçıyorum. Ben şimdi yakalar öldürürüm seni. Bas bas ne basıyorsan bas. O da keskinlik bastı ama ben alırım. Elmasları alıyor.
Düştü mü? Düştü. Elmas kılıç çekeceğim. Gel, tahta kılıçla kovalıyor bir de beni. Valla. Ananı ya, hayır ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet, sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.